Desibel Ligi'nde bu hafta Bandırma'dayız dedik. Artık ilk düdüğün çalmasına saniyeler var. Bizler de desibel cihazını açtık. Serdar'ı hemen yanıma doğru çağıracağım ve aslında ilk düdükle birlikte bakalım bugün itibariyle Bandırmaspor taraftarı desibelde kaçı bulacak, onu da söyleyelim. Geçtiğimiz haftalara baktığımızda bir kez daha hatırlatalım. Geçtiğimiz haftalarda neler oldu ve artık ilk düdüğün çalmasına saniyeler var. Sözü hem tribünlere hem de cihaza bırakalım. Tam tamına yüz on üç desibel ve dört tribünün gerçekten lideri olduğunu söyleyelim. Ankaragücü, Sakarya, Göztepe geride kaldı. yüz on üç desibelle Bandırmaspor tribünleri solla başladı maça ve bizler de hem desibeli hem de tribünleri konuşmaya başlıyoruz. Maçın ilk düdüğü geldi. Tüm detaylarıyla Desibel Ligi taraftar programı her şeyle devam ediyor. Önce sana soracağım. Biz her statta desibel ölçümü yapıyoruz ve az önce bir ölçüm yaptık. Sezon başından bu yana yüz on üçü gören tek tribün burası oldu şu anda. Onu koydukları o coşkuyu hissettirdiler.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Görüyorsunuz bak, kızım, torunlarım burada izlettiler. Her maçta, her maçta. Hanımım ameliyat oldu.
Ee, gelemedi. Bak her maçta kızım, torunum, torunum her maçta buradayız. Süper. Bütün deplasmanlar dahil. Geçen hafta Deniz'de yine aynı kadro. Her zaman yani, her zaman böyle Alper.
Ben senin zaten nasıl bir taraftar olduğunu çok iyi biliyorum abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol, çok, çok teşekkür ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ne olur maç?
iki bir, ben geçen rüyamda gördüm. iki bir alacağımızı tahmin ediyorum. Ama arkadaşlar farklı diyor. Bilemiyorum artık.
Hadi bakalım hayırlısı. Teşekkür ederim. Çok sıcak, dikkat et abi kendine. iki bir biter diyor.
Bence iki sıfır biter.
iki sıfır.
Atamayacaklar gol. Bizim kalemize bile gelemeyecekler bence.
Az önce şunu da sordum. Hatta ben şöyle aşağı ineyim. Bir desibel liginde deneme yaptık. Bugün buradaki ilk desibel sezon başından beri en çok düzeyde yüz on üç çıktı.
Ya. Bu daha başlangıç.
Çıldırdı herkes.
Bu daha başlangıç. Daha kaçıncı dakikadayız?
Tabii.
Biz hep böyleyiz. Yani daha önce de desibel ölçmeliydiniz bence.
Ya işte bize bu sezon artık nasip oldu ama şunu da sorayım. Biz aslında bu aileyle röportaj yaptık ama hani seninle ilk kez denk geliyoruz.
Evet.
Nasıl bir duygu Bandırmaspor taraftarı olmak?
Ben bunun tarifi, ben, benim kelimelerim çok iyidir. Çok güzel hitap kuvvetim de vardır ama bunu anlatacak kelimem yok benim. Yani yok böyle bir şey.
Böyle bir duygu yok yani.
Anlatamıyorum. Literatürümde yok benim böyle bir şey. Sadece taraftarı değilim. Bandırma Taraftarlar Derneği Genel Sekreteriyim. Ve bin dokuz yüz altmış beş yılından beri yönetime girmiş. Taraftarlar Derneği yönetimine girmiş ilk kadınım. Aynı zamanda Bandırmaspor yönetiminde de yedek yöneticiyim.
Hayat Bandırma'da mı?
Aynen öyle. Bandırma olmuş hayatımız hashtag'i bizim için söylendi yani.
Vallahi helal olsun. Vallahi. He, aynen tam tam yani.
Bandırma olmuş hayatımız.
Vallahi biz de bu güzel bir hayatın inşallah bir şampiyonlukla taçlanacağı günlerde görüşürüz.
Bu sefer kesin playoff falan yalan. Playoff'a kalmadan ilk ikiyle gidiyoruz bence.
Yani geçen sezonki provayı bu sezon artık gerçeğe dönüştü.
Aynen o provaydı, bu gerçek artık. Oyun başladı.
Biz de sezon boyunca geliyor olacağız. Başarılar dileriz.
Bekleriz her zaman.
Röportajlara da devam ediyoruz. Bir yandan hemen ataklara da bakıyorum. Serdar. Ne olur abi maç? Ha, maç öncesi birlikteydik ama şimdi artık atmosfer farklı.
Evet canım kardeşim, evet atmosfer farklı, gerçekten doğru. Ama Bandırma olmuş hayatımız, Bandırma. İşte görüyorsun ortamımızı. Çok güzel bir ortamımız var. Bandırma Fethi, Seher Duru, Özgüneler hep beraber aileyiz. En güzel taraftar bizde diyorum. Süperiz ve bu delirdik, delirdik, delirdik kardeşim.
Taraftar delirdi ya. Çok güzel ortam var.
Bu maç alacağız, başka yol yok. Sevgiler, saygılar.
Eyvallah. Kaç kaç biter maç?
Bandırma tribünlerinin en küçüğü. Hep bebekliğinden beri maçlarda.
iki sıfır. üç sıfır. Seviyor musun Bandırma Spor'u?
Çevir, çevir. Bandırma olmuş hayatımız.
Bir de kameraya doğru söyle bakalım aynısını.
Bandırma olmuş hayatımız.
Helal olsun. Biz de maç öncesi bir kez daha başarılar derim. Sezon boyunca taraftarda röportajları sürdürüyoruz. Çok ama çok sıcak bir hava var. Onu söyleyelim. Ve güneş de tam karşıdan vuruyor. Yani acayip bir sıcak var. Ve yavaş yavaş aslında röportajları da bir yandan Serdar yavaş yavaş yürüyelim istersen.
Hemen az önce röportaj yaptığımız. Gel abi gel, seni de alalım. Şöyle alayım abi seni de. Sahayı görmeden. Abi ilk yarı, ilk dakikalar. Önce maçı sorayım, ne olur maç?
Maçı almaya geldik, kazanmaya geldik. üçte üç, dörtte dört yapacağız. Bu tüm taraftar burada, hedef şampiyonluk. Bandırma olmuş hayatımız.
Fut, futbolcular kadar bize ter döküyoruz zaten şu anda biz.
Görüyorsunuz, aşkımızdan yanıyoruz.
Abi olamaz ya. Vallahi billahi.
Aşkımızdan yanıyoruz.
Abi aşkınızdan yanıyorsunuz ama artık bunun da şampiyonlukla taçlanması gerekiyor bu sezon.
Aynen, yani bunu kutlayacağız. Bakın oğlum burada. Yani biz bu sevdanın peşindeyiz.
Zaten kameraya dönüp haykırdı sevdasını az önce.
Aynen aynen. İnşallah bandırma olmuş hayatımız. Şampiyon olacağız.
Abi bize başarılar diyoruz. Sezon boyunca geleceğiz inşallah tekrar.
Teşekkür ederiz inşallah.
İyi seyirler diyoruz abi. Serdar. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ardından röportajlara devam ediyoruz. Artık bayılacağım.